Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Nasılsınız? Bugün bir oyunumuz yok, bakın ne var?
<laughs> Ne bu?
Lego Speed. Bu Ford, bu, bu arabanın Ford mu?
Ford. Ne bu?
Bu bir bakayım.
Ford. Oku burayı.
Ford, Ford Mustang Dark Horse.
Ford Mustang Dark Horse yapıyoruz arkadaşlar.
Yani
Artık yeni bir seriye başlıyoruz Çınar'la.
Lego Speed her hafta bir bir Lego, ama bunda bunun hepsini yapıp sonra göstermeyeceğiz size.
Her hafta bir Lego
Birazını yapıp sonraki hafta sonraki hafta biraz daha yapacağız.
<laughs>
Sonra bitireceğiz. Bak bunda hadi başlıyorum.
Tamam, bundan sonra bundan sonra yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar.
Bunda
Artık Lego kutuları açacağız. Speed ile başlıyoruz değil mi?
Lego Speed.
Lego Speed ile başlayacağız arkadaşlar.
Lego Speed Champions.
Champions serisini yapacağız.
Bu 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 şey Ford marka, bu Ford marka.
Bu Ford Mustang markayla başlıyoruz arkadaşlar.
Bu Ford Mustang bak. Şurada yazıyor Ford diye. Ford Mustang.
Evet.
Şurada da yazıyor dokuz yaş üstü bu.
Evet.
Yani bayağı zor olacak.
Evet.
Hadi hadi başlayalım.
Bir dakika. Koleksiyon yapacağız ama bunda değil mi?
Evet, koleksiyon yapacağız.
Evet.
Şimdi hemen hadi başlayalım.
Hadi. Hadi başlayalım. Kutuyu açalım. Şöyle açacağız. Şurada.
Çünkü bak burada Lego Builder var. Bu, buna bakarak yapacağız.
Evet arkadaşlar. Uygulamadan Lego Builder'dan yapacağız.
Şimdi paket paket bir. O yüzden
Bir tane bakın etiketi de çıktı. Bunlar çıkartmaları. Sonra
tek bu dört iki numara.
jantlar. Bu iki numara. iki numara. üç numara.
Burada bir numara.
dört numara ve bir numara. bir numarayla başlayacağız arkadaşlar. Hadi şimdi başlıyoruz.
Başlıyoruz. Boom çocuk. Geri döndük arkadaşlar. Kız bu şekilde. İngiliz anahtarını bu şekilde şuraya koyuyoruz.
Yes. Bir mavi bir gri.
Bir tane kırmızı. İki kırmızı.
Ben takabilir miyim?
Tabii ki patron.
Sen bana ver, ben sana bana. Tamam.
En uzun gri o mu? Bir gri bulamıyorum. Gri. Siyah var. Heh, gri oraya sakla.
Evet, takmaları ben yapayım.
Arabaya tak. Ben bunları takayım. Tamam. Sonra sonra iki tane gene şundan iki tane, iki tane, iki tane, bir tane daha. İki tane, Allah, iki tane de mavi şekilde mi takıyoruz patron? Ve şurada bir sırada Gene bir tane daha var. Hayır değil. Bundan değil. Bundan bir tane şu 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 no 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 değil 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 şu. Yes. Bu şekilde.
Asistan.
Ha, bir tane şu mu? Değil, bu değil. Bundan mı? Hayır, bundan değil. Buraya.
Evet.
Allah düzgün olmadı. Bir tane direksiyon alıyoruz. Şuraya koyuyoruz.
Asistan.
Bir tane ne diyor? Şuydu. Patron. Sonra şuna koyuyoruz çocuklar.
Evet. Devam.
Şu. Şunu da buraya koyuyoruz. Bir tane bir tane düz. Gene düz de. Heh. Sonra alıp nereye koyuyoruz?
Ver bakalım şimdi onu.
Sence oraya mı? Oraya. Bakalım. Bakalım neresiymiş? Ve ve kaç? İki tane de şundan istiyor patron. Sonra bir tane bundan yapıyoruz. O şekilde mi sen?
Evet.
Çıkmıyor. İki tane bundan. Bir, iki. Ayakta duruyorsun. E sen patron değil misin?
Önce maviyi tak.
Mavi. Buraya. O ne öyle? O mavi mi?
Evet. Buraya.
Alçak olan tarafı mı? En sonki hali bu çocuklar.
Evet.
Bir tane bu. Allah yanlış. Bu şekilde. Gri mi? Allah, Allah patron, Allah Allah. Dur, ben takabilirim. İki. Bir tane bundan. Bu parçayı alıp nasıl yukarı gelecek şekilde. Buraya. En basiti herhalde burası. Bir tane bu. İki tane bu şekilde takıyoruz. Geç. Sonra onları hadi birlikte sayalım. Bir, iki.
İki.
En sonki hali bu çocuklar. Bir tane ondan. Bu değil herhalde. Ha, bu parçayı hatırlıyor musun baba? Eski o helikopter yapıyorduk ya.
Hı.
Bu onun parçası. Bak.
Hı hı.
Hatırlıyor musun?
Şu.
Çok bir yerde hata var. Bu şekilde mi? İskeletine başladık. Tam de karşı taraf.
Hı hı.
Bak. Alıp şöyle geliyor. Patron.
Böyle aldık işte.
Olmayacak mıymış? Olmayacakmışmış. Bu şunu denemeyelim bir bakalım.
Allah. Ah.
Sonra alıp buraya mı? Hemen parçayı tamamen birleştirip Bir numarayı aldım. Bir numarayı aldım. Bir numarayı aldım. Bir hop, sonra bir tane de şu. Böyle. Yan tarafında, burasında bir şey oldu. Bundan diyor, bir tane diyor. Şimdi bu dur. Bu, bu böyle buraya. Bunu alıp buraya mı koyuyorduk? Şuraya mı? Bak bu kadar mı? Heh. Şimdi bu ona uyan parça mı? Bunu alıp bu şekilde mi koyuyoruz? Aynen bu şekilde. Kaç kare boşluk var? Burada beş kare. Üç oldu. Şimdi buraya da aynı şey yapacağız. Biliyorsunuz zaten. Etiketler patron. Etiketlerden gene bir numarayı alıyoruz. Yamuk olacak bu. Patron, patron. Sonra bunu alıp bu şekilde. Bir tane bundan, bir tane şuna gidelim. Bu.
Evet.
Böyle mi? Nasıl giy?
Evet öyle.
Birinci paketi neredeyse bitirmek üzereyiz. Ve gamerlar. Ee, patron, patron.
Aa.
Yani bunun ikisinin girmesi gerekiyor. Ama, ama, ama ters mi koyduk biz? Nasıl olacak bu? Böyle olmayacak bu. Bu tek bir çizgi. No, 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 no. Run.
Bunda böyle bir şey yok mu? Bunda ne var?
Hile var herhalde bir yerde. Hile mi var?
Burada yok oldu.
Oldu mu?
Ha, yapsam olur.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum patron. Bir şey çıkmadı. Patron çok mu güzel iniyorum patron?
Evet.
Patron. Tamam patron. Birinci paket bitti. Bir nokta. Patron. Nasıl gidiyor?
İkinci paket bitmek.
Ay.
Hep bunlar farklı buraya.
Evet arkadaşlar, ikinci paket açıyoruz.
Bir tane ve bir tane mavi mavi.
Tamam.
Şimdi ne yap?
Mavi mavi.
Masmavi. Nereye müzik koyacaktık babuş? Yani patron herhalde motorunu yapıyorum.
<laughs>
Geri geldim ben patron.
Bir tane bundan.
Patron. Sana hiç yer bırakmıyorsun patron.
Bir de bu.
Birazcık kayar mısın? Sana da üst üste koyuyoruz.
Ver ben koyayım, taktım daha taktım bırak. Allah. Asistan.
Efendim ne yapayım ben? Neyi yapayım?
Şimdi sen bana bul.
İki tane bu parçadan. Bu nasıl bir şey oldu? Offside mı? Nerede patron o parça? Patron nereye koydu?
Öyle mi yapıyorum? Tam tarafına mı?
Bu tarafına herhalde. Bu tarafına.
Hı hı. Evet. Doğru mu?
Bir parça koymuyoruz. Dostlar. Patron gene gene kendine verdi. Patron, patron. Bir tane gören var mı? Üste koyuyoruz. Değil mi? Yine üst üste aynı hizada.
Hı hı. Ver bana.
Patron gene kendi işini yaptı. Ben de. Girdirdik. Tamamdır patron. Patron tamam. Allah.
Şu.
Tamam patron. Bu şekilde patron. Ama bu girmiyor patron. Şimdi mavi olanı. Patron bu girmiyor. Girdirdim. Bu tarafa doğru olanlar. Bunun diğer tarafa bakanı var mı? Patron bunun siyah olması gerekiyor zaten.
Öyle mi?
Öyle öyle. Bunu buraya böyle. Bu şekilde mi? Patron. Patron. Kafa yok mu? Patron.
Asistan. Efendim doğru. Bunu ne yapıyoruz?
Devam et diyoruz. Ona götürüyorsun. Patron. Buraya başladı arkadaşlar.
Evet. Devam. Bir kez daha.
Ah, aynen.
Bir de bu mu?
O aynen. Aynen.
Lacivert olanlar. Evet.
Tam sekiz parça kullanıyormuşuz. Burada tam sekiz parça kullanıyormuşuz. Baba, orada bir durar mısın bir? Dur. Baba dur.
Siyah nerede?
Siyah. Siyah. Siyah, siyah, siyah. Siyah. Bu değil. Şu öyle mi olacak? Bunu onun karşısına koyuyoruz. Sonra, sonra onu takacağız. Uzun gri iki tane. Hop, bir tane dörtlü. Bayağı bir iskeletini çıkardık mı? Bayağı iskelet çıktı ha aslında. Bir tane bu. Bir tane gene siyah. Bir tane de siyah. Bir tane bu ve bir tane siyah.
Nerede?
E yok.
Şu.
Hayır bak. Bir tanesini alıp bu şekilde. Bir tane, bir tane kırmızı şeffaf alıyoruz.
Evet.
Hop.
Bunun, bunun grisi mi?
Hı hı.
Gri gri. Grisi onun. Bir tane bu. Bir tane gene kırmızı şeffaf. Bir de niye görmüyorum he? Bir tane de üstünde şey olmasın herhalde. Sonra bunu alıp şuraya. Orası zor mu işte? Orası bizi gıcık edebilir mi? Gıcık edebilir misin? yetmiş beş parça.
Yaptık. Devam.
Hmm.
Bir
Bir mavi, bir tane de kızıl.
tane siyah.
Benim de unuttun mu patron?
Dört tane.
Hemen birlikte sayalım. Bir. Zaten çok bir şey kalmadı mı?
İşte öyle değil. İyi bak buraya bak. Ne kadar?
Bir. Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, iki ve dört.
İki.
Bir tane daha istiyor bundan.
Ne var şimdi?
Ben onu alıp mavi gajını yapıyoruz değil. Gayet güzel mi gidiyoruz?
Evet.
Sırada iki tane. Çok mu iyi gidiyor patron? Şimdi ben... Yeri nerede? Patron yeri iki numara, numara iki. Number two. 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 Number two. Neresi? Burası mı? Neresi? Şurası mı? Neresi? Neresi? Nasıl ya? Bizim gittiğimiz start mı burası?
Yes. İki numara da bitti.
Tekrar döndük arkadaşlar. Şimdi hadi hep, hep birlikte sayalım. Bir, iki. Şimdi bunları nasıl koyuyoruz? Bunu böyle tutuyoruz. Alıp bunu buraya tutuyoruz. Sonra, sonra üstüne iki parça.
Sonra asistan.
Erkek
Wow. Yes. Evet, spoiler.
tane bu. Üstüne su. Kesti mi? Oldu. Ha? Allah. Bu şekilde mi? Bu part ne var acaba?
Yes, tamam.
Mustafa. Sonra bu hala. Bir tane o nasıl parça? Bunu bu şekilde.
Hayır, koyalım mı? Ne yapalım?
Böyle bu taraf diğer bu şey. Bu bu
Güzel, değil mi?
Amma da farklı bu mu? Bu şekilde artık bitti. Bu, bu şekilde. Gel, hadi gel.
Yok.
Hangi bir parça? Oo, yok bu parça. Mavi. Aynen o. Mavi.
Çok da kötü oldu bana, ben yapamam.
Aa, bu parçanı nereye koyuyoruz? Şurayı. Oraya aynen tam buraya.
Ne yapıyoruz? Pek mavi olanlar şunlar işte. Bak.
Allah patron. Ben alayım ondan. Patron mu? Patron. Ben burayı yapıyorum. Sen yapın. Nereye takılacağı belli mi? Takı işte. Sonra başka ne mi? Buraya mı koyuyoruz?
Hı hı. Ver, ver abi başka.
Like ve abone olmayı unutmayın. Allah, aracımız nerede burada?
Almıyorsun.
Bu nasıl çok güzel.
Tamam. Devam ediyorum.
Gayet güzel oluyor değil mi arabamız? Lan daha orayı, daha hala orayı yapıyor.
Evet, evet, evet.
Hemen patron. Değil mi?
Tamam.
Buranın mı? Harika oldu. Ha, olsaydı o öyle mi? Bir mavi bir parça yukarı gelirdi.
Öyle mi?
Evet. Aynen aynen aynen.
Ne yapıyorsun? Çınar'cığım kaybetmeye mi çalışıyor? Evet, dördüncüye geçiyoruz.
Aa, şu paketi de çıkartıyorum. Açtım. Ya, peki, bu böyle.
Daha geliyor.
Hadi. Aa, pardon.
Aslanım hadi.
Diğer green, diğer ben green abi.
Tamam.
Aynen öyle.
Hadi yanlış bak. Anladı değil mi? Bir nerede takılıyor? Çıkar.
Nasıl sıkacağım? Buraya takıyorum. Ben de diğerini bulayım. Hmm, iki tane parça var burada. Hmm.
Evet.
Yaptık bu. Girdi. Harika girdi. Ne yapıyoruz?
Kalın. Burada. Bir yeri var. Bununla anlamıyor. Ama bitirdik ha. Yani bu burada. Orada. Bunlar değil. Hangi parça var? Diğeri bu taraf. Buna, buna, bu taraf. Bir, bir, bu. Sıradaki dakika bir. Acı. Aha. Vay be. Yani bu herhalde fazla geliyor.
Tamam, bir saniye.
Sık. Taşla yapıyor. Sonra geri koyuyoruz.
Evet, işte bitirdik. Şöyle göster bak, şöyle, evet. Şimdi şurada kullan, birazcık şurada sür.
Vay.
Evet. Bir saniye.
Süper, süper, süper.
<laughs> Süper lütfen süper mi?
Süper.
Evet arkadaşlar.
Bitti.
Arabamızı bitirdik. Bu şimdi ne marka?
Ne Ford marka.
Ford. Ford Mustang'ti değil mi?
Evet.
Ford Mustang, Lego Ford Mustang.
İsterseniz.
Kutuyu getir. Şimdi dört tane de yedek jant var arkadaşlar. Eğer istersek jantları değiştirebiliyoruz. Evet. Arabamız bitti. Videomuz buraya kadar. <laughs> Bir sonraki Lego Speed yapacağız diye değil mi? Bir sonraki Lego Speed videosunda da ve diğer oyun videolarında da görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.